Savcı, müdür, infaz koruma ekibi, herkes geleceğinden haberdar. Baktığın iş sıkışıyor, risk almak yok. Hemen çıkacaksın aslanım, tamam mı?
Merak etme abi. Risk almak yok.
Bak Korhan da çetesi de senden önemli değil Cemal. Girdiğin gibi sağ salim çıkmanı istiyorum oradan.
Merak etmeyin müdürüm. Bitireceğiz hepsini, öyle çıkacağım.
Temas için reviri kullan. Müdür oradan seni kendi odasına alacak. Bizden de birileri sürekli gidip gelecek yanına.
Herhalde Ezgi.
Başkası da bırakmaz bence de.
Sağ olasın.
Hadi Allah utandırmasın kardeşim.
Sağ ol abi.
Hadi koçum hadi göreyim seni. Hadi aslanım benim.
Şimdiden takalım mı kelepçeyi yoksa cezaevine kadar bekleyelim mi kardeşim?
Çok hoşuna gitti galiba.
O zaman Allah kurtarsın diyelim mi?
Diyelim diyelim.
Bize 2 dakika müsaade eder misiniz?
Tabii canım.
Biz arabadayız kardeşim. Mahkemen bitince bekleriz.
Orada kendine dikkat et. Beni düşün. Ben hep seni düşüneceğim.
Ben her yerde her zaman sadece seni düşünüyorum zaten.
Tek parça gelmezsen canını okurum, tamam mı?
Biliyorum. Ezgi, seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Git hadi, tamam, bırak git.
Gene mi makarna be? İçimiz dışımız makarna oldu. Bari düzgün yapın. <laughs> Allah'ım ya.
Geç bakalım, Allah kurtarsın.
Eyvallah.
Yeni koğuş arkadaşınıza yatak gösterin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Neden girdin kardeş?
Uyuşturucuyla silah buldular üstümde. Yani öyle diyorlar ama iftira tabii.
Ya hep öyle olur. Şuraya geç.
Olur. Ben Cemal bu arada.
Gözün üstünde olsun. Kimdir necidir bilmiyoruz. Tedbiri elden bırakmayın. Yanında dikkatli konuşun ha. Yüz vermeyin.
Baş üstüne Korhan abi.